Yeniden hoş geldiniz ve yine şeref verdiniz. Haydi gelin şöyle güzel bir beş günü geçirelim. Ramazan bayramının havasına sizi yavaş yavaş alıştırayım. Bayramda kendi aracınızla yola çıkacaksanız dikkat etmeniz gereken bazı püf noktaları var. O püf noktalarını biz gittik işin uzmanına sorduk.
Frenajda e, çok ciddi problemler yaşar sürücüler. Ortalama iki saatte bir on dakika mola verilmeli. Aracın içinde sabit olmayan her şey özellikle kaza anında çok ciddi bir tehlike oluşturuyor.
Ramazan bayramı tatilinizin zehir olmasını istemiyorsanız zaman dikkat. İşte uzun yola çıkmadan önce yapmanız gerekenler.
Farın e, yani ampulün aydınlattığı alanın temiz olması gerekiyor ki e, hem sizin görüş alanınız açılsın hem de karşıdan gelen sürücü sizi çok daha çabuk fark etsin.
Uzun yolda özellikle bu sıcak havalarda kış lastiği büyük tehlike. Çünkü havaların ısınmasıyla birlikte kış lastiği de yolda daha fazla ısınıyor ve böylece de o ısınan kış lastiğinin yol tutuşu da iyice düşüyor.
Özellikle frenajda e, çok ciddi problemler yaşar sürücüler.
Bayram tatili uzun olunca bazı sürücüler de aracın bagajını, hatta koltuklarını bile bavulla, eşyalarla dolduruyor. İşte bu da ölüme adeta davetiye çıkartıyor.
Otomobilin arkası çöküyor. Bu sefer de önü havaya kalkmış oluyor. Bu sefer e, de direksiyon hareketlerinde ve e, ön tekerleklerin tutunmasında kayıplar ortaya çıkıyor.
Aracın içinde hiçbir şekilde eşya bulundurmamanız gerekiyor. Çünkü her biri risk teşkil ediyor. En büyük tehlike ise aracın arka camının oraya konulan eşyalar. Çünkü o eşyalar sürücünün bu dikiz aynasındaki görüşünü kısıtlıyor.
Aracın içinde sabit olmayan her şey özellikle kaza anında çok ciddi bir tehlike oluşturuyor.
Bayram tatili için Cuma günü iş çıkışı yola çıkacaklarda dikkat.
altı yedi saatte gittiğimiz zamanlar oldu Bolu'ya. Normal şartlarda üç saatte varılan bir mesafe iki katı üç katı zamanlarda ulaşılıyor.
Daha kötüsü de olmuştu. Geçen Kurban Bayramı'nda Ümraniye Dilovası arasındaki trafik yoğunluğu yirmi dört saat sürmüştü.
Cumartesi günü sabah e, saat altı civarlarında yola çıkın. Ortalama iki saatte bir on dakika mola verilmeli. Sürücü araçtan inmeli, mutlaka yürümeli ve imkan varsa bir elini yüzünü yıkamalı.